68 yaşında, daha önce anjiyo ve stent hikayesi var. Şu anda Plavix'ini verdik kilosuna göre. Ekoprinli ama bu hastanın buradan sevk edilmesi lazım. Sahra Hastanesi'ndeyiz. Bilfen Koleji. İyi Parti'nin açtığı Sahra Hastanesi. Aa, evet, bekliyoruz size zahmet. Teşekkür ederim. Inferior MI muhtemelen. Doktor Hasan Sami Özval'in. Evet. Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin. 4000 uyguladık. EKG'si tipik zaten oturmuş.
Geliyor mu?
Anjiyo hikayesi var, MI hikayesi var, anjiyo olmuş. Tipik inferior MI'ye benziyor ama bizdeki deviyasyonlar çok şeyde gösterir, sizdeki daha iyi gösterir.